İnsan vücudu inanılmaz bir sanat eseri ve dahası inanılmaz derecede verimli bir makinedir. Peki vücudunuz ne gibi tuhaf ve akıllara durgunluk veren şeyleri barındırabileceğini hiç düşündünüz mü? Bu eşsiz sanat eserinin en beklenmedik yaratıkları ve nesneleri bir arada barındırabileceğini hayal edebiliyor muydunuz? İşte şimdiye kadar bir insan vücudunda bulunan en korkunç on şey. Kemerlerinizi sıkıca bağlayın ve sizi çıkaracağımız bu yolda şok olmaya hazır olun. on numara. Akciğerde yetişen bitkiler. Massachusetts'li Ron Sweden oldukça tuhaf bir şanssızlık yaşadı. Sweden, akciğerinin bezelye bitkisi barındıran bir kabuk haline geldiğini öğrendi. Aslına bakılırsa tamamen büyümüş bir bezelye bitkisi onlarca yıldır akciğerinde büyüyordu. Aylardır amfizemle mücadele eden Ron'un durumu hızla kötüleşmeye başlamıştı. Amfizem akciğer dokularında aşırı havanın biriktiği tıbbi bir rahatsızlıktır. Durumu kötüleşince Ron, akciğerleri çökmüş olarak hastaneye kaldırıldı. Ancak taramalarda akciğerinde bulunan şey hava değildi. Ron'a alışılmadık bir teşhis konmuştu. Akciğerinde bir bezelye bitkisi büyüyordu. Bir kanser teşhisi bekleyen zavallı adam akciğerinde bütün bir bitkinin büyüdüğü gibi saçma bir gerçekle yüzleşmek zorunda kaldı. Ron'un yeni keşfedilen arkadaşı bezelye bitkisinin yaklaşık bir buçuk santim büyüklüğünde olduğu görüldü. Bay Sweden'ın doktorları adamın hayatının bir döneminde bu bezelyeyi yediğine inanıyordu ama bir şekilde doğru yoldan geçmeyip yanlış yoldan gitmiş olmalıydı. Adam bitkinin ordu eğitimi sırasında ormanda soluduğu bir tohumdan filizlendiğine inanıyordu. Yolunu kaybeden bezelye kesinlikle çok fazla hasara neden oldu. Zavallı Ron bu olaydan sonra içinde bezelye bulunan bir yemek yemeden önce muhtemelen iki kez düşünmüştür. dokuz numara. Akciğerde balık. on iki yaşındaki Ani Varela nefes almada güçlük çektiğinden şikayet ederek bir doktora gitti. Hastaneye gittikten kısa bir süre sonra çocuğun oksijen seviyeleri aniden düşünce ve nefes almak için mücadele etmeye başlayınca doktorlar hemen ameliyata aldı. kırk beş dakikalık ameliyat sonucunda çocuğun sol akciğerinde dokuz santimlik bir balık olduğu ortaya çıktı. Hintli bir göğüs ve bronkoskop uzmanı böyle tuhaf bir vakaya hiç rastlamadığını söyledi. İstenmeyen ziyaretçi büyük bir mücadele verdi ama sonunda bronkoskopi yapıldığında öldü. Genç Hintli çocuk memleketi Madhya Pradesh'te bir nehrin yanında oynarken kırlangıç adlı çocuk oyununun bir parçası olarak bir pullu balığı soluduğunu itiraf etti. Ancak yaratık midesine gitmek yerine bir şekilde akciğerine giden yolu bulmuştu. Zavallı çocuk muhtemelen uzun süre deniz mahsulü istemeyecektir. Canlı bir balık ciğerlerinize yerleşmeye karar verse siz ne yapardınız? sekiz numara. Kulaktaki kurtçuklar.
elli iki yaşındaki Illinois'li bir kadının ailesi doktorlar kulağında mutlu bir şekilde yaşayan elli yedi kurtçuk keşfettiğinde inanılmaz derecede şaşırdı. Kadın, Catherine McCann, Alzheimer hastalığına yakalanmış ve daha iyi bir bakım için bir huzur evine yerleştirilmişti. Ancak burada kadının başına hayal bile edilemeyecek bir şey geldi. Huzurevi personeli kulağını çılgınca kaşıyan kadının kulağındaki kanı fark etti ancak bunun kulak kiri olduğunu varsaydılar. Sorunu ilk fark ettiklerinden dokuz gün sonra hastaneye vardıklarında yaşlı kadına damla verildi ve eve yollandı. Kurtçuklar geri döndüğü günün ertesi akşamı keşfedildi. Catherine'in doktorları bir sineğin kulağına girip yumurtalarını bırakmış olması gerektiğini düşünüyorlardı. Ameliyattan sonra zavallı kadın o kadar üzgündü ki ailesini bakım evine ihmal nedeniyle dava açtı. Hindistan'da benzer bir şey yaşayan bir adamın durumu ise daha kötüydü. Adam bir günlük kulak ağrısından şikayet ederek hastaneye geldi. Doktor muayenede adamın etiyle beslenen yüzlerce kurtçuk larvası buldu. Bir dakika sonra keşfedilmiş olsalardı parazitler daha da derinlere inebilir ve beyni yiyebilirdi. Neyse ki hemen gerekli müdahaleler yapıldı. yedi numara Yılan balığı. kırk yaşındaki Çinli bir adamın vücudunda şok edici bir konuk bulunuyordu. Adam bir gün sarhoş olup sızınca bir arkadaşı anüsüne yılan balığı sokmanın komik bir şaka olacağını düşündü. Yılan balığı adamın rektumuna doğru ilerlemiş ve zarara neden olmaya başlamıştı. Yoluna devam ettikçe bağırsaklarda daha da fazla hasara yol açan yılan balığı ameliyatla adamın karnından alındı ve vücuttan çıkarıldıktan kısa bir süre sonra öldü. Yılan balığının keskin dişleri ve ince bir gövdesi vardı. Muhtemelen bu özellikleri sayesinde adamın içine rahatça girebilmişti. Bu canlılar aslında Çin'de lüks bir yemek olarak görülür ancak bu adamın bir daha yılan balığı yiyeceğini sanmıyoruz. Şaşırtıcı bir şekilde bu, Çin'de bu tarz bir olay daha önce de yaşanmıştı. İnternette Cookie olarak bilinen Çinli bir vlogger, becerilerinden ziyade başından geçen bir olay sebebiyle internette sansasyonel biri oldu. yirmi yaşındaki genç kadın daha fazla izleyici çekmek amacıyla canlı yayın sırasında bir prezervatifin içine bir yılan balığı koyarak mastürbasyon yapmaya başladı. Yılan balığı kadının içine kaçarak ameliyatlık olmasına neden oldu. Genç kadın muhtemelen en başta başına böyle bir şey geleceğini düşünmemiş, bu şekilde anılmayı planlamamıştı. altı numara Mikrofon. iki bin üç yılında hamile bir kadının içinden bir mikrofon geçince tıbbi müdahale yapılması gerekti. Böyle bir şey nasıl olabilir diye sorduğunuzu duyar gibiyim. otuz dört yaşındaki Jesse Wickham aniden başı döndüğünde evindeki tavan arasından aşağıda bulunan ayaklı mikrofonun üstüne düşmüştü. Baş dönmesi hamilelikte yaygın bir semptom olsa da hamile kadınların göğsüne nadiren doksan santimlik uzun bir mikrofon saplanır. Zavallı kadın dokuz yüz on biri aradıktan sonra gelen sağlık görevlilerine altı yaşındaki oğlu yardımcı oldu.
Kadın aceleyle hastaneye kaldırıldı. Jesse bir müzikseverdi ve sık sık kendi mahallesindeki müzisyenlere prova yapmaları için evini açardı. Uzun ve karmaşık bir ameliyattan sonra doktorlar nesneyi başarıyla çıkardılar. Jesse sekiz buçuk aylık hamileydi. Neyse ki mikrofon fetüsü birkaç santim ıskaladığı için kıl payı kurtulmuştu. Ayrıca mikrofon kalbine de çok yakından geçmişti. Jesse'nin gerçekten şansı varmış. beş numara. Kocaman bir tüy yumağı. Kırgızistan'da yaşayan genç kız Ayperi Alexeva'nın midesinden kocaman bir tüy yumağı çıkarıldı. Ayperi'ye insanlarda saç yutma isteği uyandıran son derece nadir görülen bir bağırsak hastalığı olan Rapunzel sendromu teşhisi konmuştu. Kızın evdeki halının üzerinde bulduğu saç tellerini ve yün parçalarını toplamak ve kendi saçlarının uçlarını çiğneme gibi oldukça rahatsız edici bir alışkanlığı vardı. Ailesi hiçbir şey yiyip içmeyen kızlarının kilo verdiğini fark etmişti. Kızları çok hasta ve ürkütücü görünmeye başlamıştı. Durumu kötüleşince ebeveynleri tedavi için onu başkente götürmek zorunda kaldı. on sekiz yaşındaki kızın midesinden dört kiloluk tüy yumağı çıkarıldı. Genç kız iyileşme sürecinde saçlarını bir daha asla çiğnemeyeceğine yemin etti. dört numara. Mıknatıs. Bildiğiniz gibi çocuklar saçma şeyleri yutma gibi bir alışkanlığa sahiptir. Indiana'da yaşayan sekiz yaşındaki Haley de onlardan biriydi. Haley Lenz babasına mıknatısları ve çelik nesneleri yuttuğunu itiraf etti. Ebeveynleri ona böyle şeyler yapmamayı öğrettiklerini sandığı için çok şaşırmıştı. Çocuklar ve garip nesneler arasındaki çekiciliği kim anlayabilir ki? Haley dayanılmaz bir acı çekmeye başlayınca hastaneye kaldırıldı. Zar zor ayakta duran kızın vücudundaki mıknatıslar ve çelik parçalar doğal olarak birbirlerine doğru çekilmeye başlamıştı. Doktorlar küçük mideden on mıknatıs ve yirmi çelik bilye çıkardılar. Hastanede iki hafta geçirdikten sonra sekiz yaşındaki kız artık şekere benzeyen her şeyin şeker olmadığını acı çekerek öğrenmişti. üç numara. Çatal kaşık. Margaret Delman karnındaki dayanılmaz ağrıdan şikayet ederek hastaneye gittiğinde doktorlar midesinde böyle bir şey olabileceğini tahmin dahi edemezdi. Delman'ın rahatsız edici bir çatal kaşık yutma alışkanlığı vardı ve çok geçmeden sonuçlarını çekmeye başlamıştı. Hollanda vatandaşı olan kadın yerel bir devlet dairesinde sekreter olarak çalışıyordu. Kadın doktorlara her zaman çatal bıçak yemeye dair bir sürtü hissettiğini açıkladı. Daha önce de yine aynı sebepten aynı sorunu yaşadığı ortaya çıktı. Ameliyattan önce çekilen röntgende elli iki yaşındaki kadının içinde sıkışmış düzinelerce çatal ve kaşık ortaya çıktı. Kadın aceleyle ameliyata alındı. Cerrahlar yetmiş sekiz çatal ve kaşık çıkardı ve kadına çatal bıçak takımı yeme dürtüsüne sebep olan Pika adı verilen bir kişilik bozukluğu teşhisi kondu. Kadın aynı felaketin tekrarlanmasını önlemek için terapiye gitmeye karar verdi. iki numara. Örümcek.
Örümceklerin istilacı sürüngenler olduğu biliniyor. Ancak bir insan vücudundan örümcek çıkacağını kimse tahmin edemezdi. Avustralyalı Dylan Thomas bir sabah uyandığında midesinde beş santimlik kırmızı bir iz olduğunu gördü. Bu Dylan'ın Bali'deki tatilinden dönmesinden birkaç gün sonraydı. Beklenmedik bir misafir derisinin altına girmiş ve göğsüne kadar yol almıştı. Endişeli adam hemen bir dermatoloğa gitmiş. Dermatolog da izin bir böcek ısırığı olduğunu söylemişti. Thomas'a bir antihistamin verildi ve evine gönderdi. Günün ilerleyen saatlerinde sekiz bacaklı yaratık göğsünün beş altı santim yukarısına çıktı. Dylan izi tekrar göstermek için doktora gidince bunun bir böcek ısırığı olmadığını fark ettiler. Doktorlar yeniden muayeneye gelen ve test yaptıran zavallı adamın içinde üç gündür tropikal bir örümceğin yaşadığını keşfettiler. Thomas hemen ameliyat edildi ve bir kibrit büyüklüğündeki örümcek içinden çıkarıldı. Doktorlar istilacının Dylan'ın vücuduna apendektomiden sonra kalan küçük bir ek yara izinden girdiğinden şüpheleniyorlardı. Bir numara İkiz kardeş. Açıklanamayacak kadar büyük bir göbeği olan bir adama rastladığınızda bunu sağlıksız bir yaşam tarzı ve çok yemek yemeye bağlayabilirsiniz. Hatta hamile bir erkek gibi göründüğü için gülebilirsiniz. Sanju Bhagat adlı Hintli bir adamın durumu da böyleydi. Sanju ile inanılmaz derecede devasa göbeği yüzünden hayatı boyunca alay edilmişti. Çiftçi adam hayatı boyunca hamile gibi görünmüştü. Köyündeki insanlar onun dokuz aylık hamile gibi göründüğünü söyleyip alay ediyordu. Bu insanlar neredeyse haklı olduklarının farkında bile değildi. Bhagat otuz altı yaşındayken karnı artık yaşam kalitesini iyice düşürmeye başladı. Adam nefes almakta ciddi zorluk çekiyordu. Hemen hastaneye götürüldü. Doktorlar adamın karnında tümör olduğunu düşünüyordu. Cerrah ameliyat sırasında daha önce hiç görmediği bir şey keşfetti. Sanju'nun içinde mutasyona uğramış, gelişmiş ikiz kardeşi vardı. otuz altı yaşındaki adam nadir bir tıbbi durumdan müzdaripti. Bu durum bir fetüs hala rahimde gelişirken ikizi içinde sıkışıp kaldığında ortaya çıkıyor. Sanju'nun ikizi bir parazit haline gelmişti ve hayatta kalmak için adamın vücudundan kan çekmeye başlamıştı. Parazit o kadar büyümüştü ki ağzı, uzuvları, kemikleri, cinsel organı ve hatta küçük bir tutam saçı bile olmuştu. Ameliyattan sonra Sanju elli kilogram hafifledi ve nefes alma yeteneğini yeniden kazandı.